Sayın Ali Rıza Atasoy'a teşekkürlerimizi sunuyoruz ve programımız panelimizle başlayacak. Ben paneli yönetmek üzere değerli hocam Sayın Profesör Doktor Celal Demir hocama sözü teslim etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Valim, değerli dernek başkanlarım, sivil toplum örgütlerimizin değerli temsilcileri ve pek kıymetli misafirler, şairlerimizin dilinden milli mücadele konulu sohbetimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben konuşmama milli mücadeleyi başından sonuna bütün merhaleleriyle anlatan ve edebiyatımızın bir şaheseri olan Kuvayi Milliye Destanı'ndan iki parça okuyarak başlamak istiyorum. Malumunuz olduğu üzere büyük taarruza başlamadan önce birliklerimiz Akşehir'den Afyon Şuhut ilçesine gelirler. Şuhut'tan da yedi sekiz kilometre uzaklıktaki Kocatepe'ye derelerin içerisinden gizli ve sessizce yürüyerek geçerler. Cepheye böyle giderler. Bu kesimi destanda şöyle anlatıyor şair. Ayın altında kanılar. Ayın altında kanılar gidiyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez. Dağlar öyle uzakta ve sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişmeyecekti. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka dünyalardan gelmiş gibi ufacık kısacıktılar. Ve parıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında ve ayaklar altında akan toprak, toprak, memleketin toprağıydı. Gece aydınlık ve sıcak ve kadınlar, kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında, geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız. Korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz. Ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde ve tütünde ve odunda ve pazarda ve kara sabana koşulan kadınlar.
Bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında kağanların peşinde harman yerine kehribar başaklı buğday çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve on beşlik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Bir ayın altında kağanlar yürüyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Dağlarda tek tük ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıktı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi durdu. Bıraksalar karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı. Solda ilerideydi Ali Onbaşı. Kan içindeydi yüzü gözü. Bir süvari takımı geçti yanından dört nala. Kaçanı kovalamıyordu yalnız. Ulaşmak da istiyordu bir yerlere. Ve sadece kahretmiyor, yaratıyordu da. Ve kılıçların, nalların, ellerin ve gözlerin parıltısı art arda çıkan aydınlık ve bir bütünlüktü. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak. Ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları bir daha açılmasın. Yok edin insan insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim. Efendim, tarihçiler, sosyologlar, siyasetçiler daha iyi bilirler ki nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın, savaş iki ülkenin arasındaki sadece iki ordunun birbirini yenmesi ya da hırpalaması değil. İki ülkenin ekonomisi, siyasi gücü, coğrafyası, halkın psikolojisi, devlet bürokrasisi, cephe gerisindeki sivil hareketler ve kültür sanat faaliyetleri de bu savaşta bir taraftır. Bunların her biri taraflar açısından önemli bir güçtür. Bunlardan bazıları yok edici silah gücü, bazıları da baş eğdirici yumuşak güç, soft power dedikleri Pasif güçtür ama diğeri kadar etkilidir. Bugün milli mücadele boyunca cephe gerisinde olup bitenleri konuşacağız. Başta milis kuvvet ve da- daha sonra düzenli ordu sıfatıyla her türlü olumsuzluk ve imkansızlığa rağmen yedi düvele amansız bir mücadele vererek yurdunu, yuvasını düşman işgalinden kurtarıp gerçek sahibi olan çocuklarına bırakan yiğit ecdadımızı rahmetle anıyoruz. Artık onların hiçbirisi aramızda değil. Hepsinin de mekanı cennet olsun. Efendim, mücadelede huduttan hududa koşanlardan başka cephe gerisinde olmamıza rağmen savaşın içindeymiş gibi her olumsuz haberi tüm dehşetiyle hisseden, her olumlu haberi de bir müjde gibi karşılayıp sevinen sanatçılarımız ve bizatihi halkın kendisi vardı. Bizim cephe gerisinde savaşanlar dediğimiz bu kesim sanatçılarımız, şairlerimiz ve yazarlarımız, toplumun ortak vicdanını dile getiren, vicdanımız olan gizli ya da açık halk sanatçıları. Acaba bu mücadeleyi, savaşı nasıl hissettiler, nasıl anlattılar? Değerli hocam Hayrettin Bey'e söz vermek istiyorum. Hayrettin hocamız folklorumuzun, halk kültürümüzün ve halk edebiyatımızın doktoru. Türküleri, deyişleri ayak seslerinden tanır. Milli mücadele anlatan şiirleri, halk edebiyatı ürünlerini de kendisinden dinleyeceğiz. Acaba halkımız bu hadiseyi nasıl yorumladı, nasıl anlattı? Hoca, e, hocama söz veriyorum. Ondan sonra da Osman Bey hocamı dinleyeceğiz. Çok teşekkür ederim hocam. Buyurun.